Yeni bir videodan herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda planladığım birkaç şeyler var. Nasipse arkadaşlarımızla birlikte lonca boss'una falan girmeyi planlıyorum. Başarılı olur muyuz olmaz mıyız inanın bilmiyorum. Bunu deneyerek göreceğiz. Yine bu bölümde de birkaç artı basma işleriyle uğraşacağım. Bir de oyunda çok merak ettiğim bir olay vardı. Şu günlük görevlerin hepsini tamamladığımızda bize ne ödül veriyor acaba? Çok merak ediyorum. Bu bölümde bunu da tamamlayıp onu da göreceğiz inşallah. O halde şimdi gelin videomuza geçelim. Evet, bugün bölümümüzde abi biyolog görevini vermekle başlayacağım. Çünkü Tugis eğer bu başarılı geçerse bitiyor. Şimdi şu parçaları bir alıp geleyim hemen. Bir sonraki görevin malzemelerini de alayım. Artık Tugis bitti abi, güzel. yüzde on berserker hasarı alacağız. Ne zamandan beri bunu bekliyordum. Şükürler olsun bugüne nasipmiş. Abi biyolog paketi kim bilir ne zaman indirime girer. Onun için bir tane hep aldım. Şimdilik kendi piyasasından yüz yirmi hepten bir tane çektim. Hesapta biyolog paketi kalmadı çünkü. Vallahi öyle bir almışız ki Tugis'le eş zamanlı olarak bitti. yüzde on saldırı değeri ve saldırı hızını altı puan artırdık. Maşallah diyelim. Allah güzel oldu. Gidelim diğer biyolog göreviyle başlayalım bakalım. O değil, bir de altı saldırı hızı aldık ya. Benim normalde zaten saldırı hızım yüz doksan iki idi. Şunu bastığımızda. Ha, bilezik falan takıldı diye gerçi şu an. Aynen, bilezik falan taktığımda yüz doksan sekize ulaşıyor. Yani ne kadar önemli bilmiyorum da. Öz üstümüzü okuyalım bakalım. Şöyle hayalet ağaç dalıyla ilki başarılı geçti. Güzel. Devam edelim. Günde iki tane versek yeter ya. Şunu da on bir saate düşüreyim hemen. Akşam bir müzayede oldu. O müzayedede otuz günlük kahramanlık madalyası aldım. Şöyle bir şey öğrendim. Can kurtaran setiyle kahramanlık madalyası beş berserker veriyormuş. Şöyle bir tane kostüm buldum bir buçuk won'a. Bunu çekebiliriz. Zaten madalyamız bir aylık olduğu için bu bize yeterli olacaktır. Bir de başlık bakalım. Şöyle başlığımızı da bulduk. Hemen bunu da çekelim bakalım. Evet, kostümleri falan aktardım. Hakikaten de beş berserker veriyor. Bu oldukça güzel abi. Yapmak isteyen olursa siz de değerlendirin derim. Depo bonusumuzun da aşağı yukarı dört saati kalmış. Biliyorsunuz bunu biraz baştan sağma almıştım. üç X P gelmişti. Bunu üç canavar alma taktiğiyle direkt üç canavar almaya çalışacağım. Oradan da güzel bir hasar elde edeceğiz. Toplamda da üç yüz kırk yedi tane meleği biletimiz kalmış. Çok fazla elverişli farm yaptığım söylenemez ama yine elimden geldiğince bunları eritmeye çalışıyorum. Envanterimizde çok fazla hidra sandığı birikmişti. Bunları pazara attım. Pazarda bir şey dikkatimi çekti. Artı sekiz cennet bilezikleri bir won'dan atmışlar. Bunun artı dokuzları neredeyse dört won'a satılıyor. Yani bundan iki tanesi başarılı geçse buradan dört won gibi bir kazanç elde ederiz diye düşündüm. Şu bilezikleri bir toplayalım bakalım. Bu arada cennet bilezik basarken hiç başarılı olamamıştım. Lan bir gelmeyin lan. Bu şamanla da ilk artı basmamız bu arada. Artıcı şamanımız bu. Belki bu şamanın nasibine iki tanesi başarılı geçer. Kim bilir. Gelin şöyle bir deneyelim bakalım. Abi öncelikle bir tanesi geçsin. Evet. Şu an zararımız yok abi. Direkt bunları pazara alsak üç fon karımız var ama tabii ben denemeye devam edeceğim. Haydi bakalım. Bismillah dedik. Yandı. Gel bakalım sen de. Bu da yandı. Ulan geç. E ne oldu şimdi? Hiçbir şey olmadı abi. Değişen bir şey yok. Şunu bari beşe sun yapayım da böyle satalım.
<laughs> Bazen başarılı olunca durmasını bilmek lazım da biz duramıyoruz ya. Abi Ninja'mızın depo bonusu bitti çok şükür. Biliyorsunuz üç X P alıyorduk. Şimdi onu üç canavar alma taktiğiyle üç canavar almaya çalışacağım. Hemen diğer sunuculardan hesapları bir açalım bakalım. Şöyle ekranı tam ekran şeklinde versem sanırım çok rahatsız etmez. Önce bir özel sunucusunda bir deneyelim bakalım ne veriyor burası. Evet, şifre değiştirme bölümü açıldı. Şifreyi değiştirdik. Ne verdi abi? üç X P verdi. Diğerine geçelim bakalım. Arkadaşlar sunucusuna ne verecek? Çok da fazla bir şansım yok bu arada. dört sunucuda açabiliyorum. Denedik. yirmi savunma verdi ya. Diğer bir sunucuya geçtim abi. Burası nereymiş? Dandanakan. Dandanakan'da denedik. Burada da X P geldi. Şimdi de vermezse yandık valla. Artık son ihtimal kendi sunucumuzu deneyeceğiz. Evet, Barbara sunucusunu da deniyorum şimdilik. üç canavar geldi. Güzel. Şimdi karakter attığımda muhtemelen bu bonus bize gelmiş olacak. Bakalım hemen. Evet, depo bonusu gelmiş. üç canavar. Süper abi. Valla bir an gelmeyecek sandım ama çok şükür geldi ya. Metin ikide biliyorsunuz elli levelde açılan günlük görevler var. Bu günlük görevlerin tamamını tamamladığımızda şu tüm günlük görevleri tamamla görevinden bize ne verdiğini çok merak ettim. Şimdi onu deneyeceğim abi. Buradaki tüm görevleri yapacağım. Örneğin en basit olan bir nesneyi güçlendirle başlayalım şöyle. Hemen bir silah satıcısından kedi ısırığı bıçak alalım. Nesneyi güçlendirelim bakalım. Peti göndermemiz gerekiyormuş. Şöyle güçlendirdik. Tamam, bu bitti. Bir tane Kordrakonis aldık. Olta eğitimi diyor. on tane balık tutacağız herhalde. Başarılı olması gerekiyor mu gerekmiyor mu bilmiyorum. Hemen onu bir deneyelim. Selamünaleyküm, kolay gelsin reis. Şöyle balığımız nerede? Balık ekranı geldiği gibi bir tane saydı bu arada. Hemen bir tane daha atalım. E böyle başarılı sayıyor bu. Güzel. Balığı tutmaya bile gerek yok. Son bir tane kaldı. Basitmiş ya bunu yapmak. Evet, bu da tamamlandı. Neymiş bakalım? İksir sandığı veriyormuş. Tamam, eyvallah. İksir sandığından da çok değerli bir şey çıkmıyor bu arada. Ne çıktı? Saldırı hızı çıkmış. Yalandan basarız Hidra'da falan. Sonra ne var abi? Bir animasfer kullan diyor. Tamam, kullanalım. Şuradan Zodiac'a ışınlandık. Sanırım şuradan girdiğimizde animasfer kullanmış oluyoruz değil mi? Evet, bu da olmuş. Bu da beş K yank verdi sağ olsun. Buraya kadar gelmişken şu metinleri bir keseyim hele. Metinden çıkan yaratıkların şekli çok hoşuma gitti bu arada ya. Çok farklı yaratıklar var. Şöyle size de göstereyim. Baksanıza şunlara. Hemen öldük burada, inelim aşağıya. İki görev kaldı geriye. Seviyen dahilindeki tüm canavarları öldür. Savaş bölgesi açık mı acaba? Ona bir bakalım hemen. dokuz dakika sonra açılacak. Güzel. O zamana kadar e, canavarları öldür görevini halledelim. Hesabı şöyle bıraksak dayanır mı acaba? Z Ç'deyiz bu arada. Bir de sayıyor mu onu da bilmiyorum. Evet, burada sayıyor, tamam. Acaba iki dakika simyayı falan açsak, her şeyi taksak, metin kessek nasıl olur? Metinlere sağlam vuruyor çünkü ninjamız. Çok da zaman kaybetmemiş oluruz. Şöyle bir denedim bakalım. Arada yaşam atabilirim. Bir şey değil mi? Yaşama da gerek kalmıyor bu arada. elli tane bitti bile, güzel. Metin canavarı ya. kırk K vuruyor abi. üç tane metin atmış yan yana. Şunları da bir keselim hemen. Ninja ile yerde kırk K hasar. Yani binekteki kırk K hasara benzemiyor bu arada. Mükemmel bir şey ya. Evet, sonunda yamulduk. Bu metin patladığında sanırım görev bitecek. Değil mi? Bakalım. E ne oldu? Saymadı abi. Evet, sanırım görev bitti. Hemen şehir atayım.
Evet, bu görevi de bitirdik. Bundan X P geldi. Şimdi savaş bölgesini bekliyoruz. Bakalım kaç dakika kalmış. iki dakikası kalmış, tamam. Savaş bölgesi açılmış bu arada. İçeriye girdim. Şimdi burada birilerini kesmemiz lazım ki şu görev tamamlansın. Burada da güzel maden kazılabilir aslında ama rahatsız ediyorlar mı ki? Onu da bilmiyoruz. Şurada birileri var ama sarı bayrak sanırım. Kesmek de istemezdim bu arada. İyi ki sarı bayraksınız. Kazın kazın, kolay gelsin. Bu arada bizim bayrağı öldürdüğümüzde doluyormuş. Arkadaşı kestim oldu. Kusura bakmasın ya. Valla maden yok zaten. Boşta duruyordu, kestim öyle. Evet, tüm görevleri tamamladık. Bakayım ne olacak şimdi. Tıkladım. Günlük hediye. Ne geliyor buradan? Bu eşyayı burada kullanamazsın diyor. Çıkış yapalım bakalım. Abi nihayet şehre geldik. Tıklıyorum bakalım ne verecek. beş tane süs taşı mı? Allah'ını seversen beş tane süs taşı için miydi bunlar? Bu düzenli beş tane süs taşı mı veriyor acaba? Başka bir şey vermiyor mu? Neyse, sağlık olsun, en azından aklımızda kalmamış oldu. Denemiş olduk. Mantıklıysa satacağım. Değilse kendim açmayı planlıyorum. Ona göre de aklımda bir şey var. Onu yapacağız bakalım. Şöyle bekçi sandıklarına baktığımda sadece ilk sayfada ve ikinci sayfanın yarısında iki yüzlü görüyorum. Daha sonrasında hiç yok. Aşağı yukarı da on sayfa, on iki sayfa falan kalmış bekçi sandıkları. Muhtemelen yükselme potansiyeli var gibi. Şimdilik bir paketi kırk won'dan atacağım. Diğerlerini kırk beş won'dan falan atmayı planlıyorum. Buradan gelecek olan kırk won'la da ne yapacağımı soracak olursanız şöyle bir titan kalkan işine giriyorum tekrardan. Artı dokuz değişmelik titanlar on buçuk won'dan başlıyor. Ama şöyle bir durum var ki altı yedisi ekli olan değişmelik titanlar on sekiz won. Biz bunun artı sıfırlarını iki won'dan falan toplarsak bakalım şöyle bir ne kadara var. altı yedisi ekli olan titanlar bir buçuk won'dan başlıyor. Yani ben bunları dokuz yapsam bize buradan aşağı yukarı on altı buçuk won gibi bir kazanç gelecek. Bayağı da var bu arada altı yedisi ekli olan bir buçuk won'dan. Onları ben toplayacağım ama öncesinde şundan bir paket sandık satmam lazım. Hemen pazar çarımıza vereyim. Sandıklar satılana kadar da gene şuradan bir vein çıkarmayı deneyelim ya. Şöyle bir yarasa sandığı açmayı deneyelim bakalım. Bunu artık her hafta düzenli olarak açacağım. Bekçi imzası çıktı. beş tane geçit bileti çıktı. Hadi bakalım son deneme buradan soğutma iksiri. Şunu almaya değiyor mu bilmiyorum ama hadi bir seferde bundan alalım bakalım. Yeşil ejderha fasulyesi. Yok maalesef çıkmıyor. Neyse. Diğer hesaplara bir bakınalım. Şöyle artıcı şamanımızda da bayağı bir birikmiş. Bunları biz hiç değerlendirmiyorduk. Tıkladık abi. Güneş özütü. Güzel aslında ya. Bir yandan işe yarar şeyler de çıkıyor. Bekçi imzası, fasulye. Bu bekçi imzaları falan da satılıyor diye biliyorum. Hadi bunda da bir kez yüz elliye tıklayalım. Ay özütü. Bakalım işler hiç iyi gitmiyor. Bu da elementerde A F K takılan şamanımızın ama bunda çok birikmemiş. Çünkü bunda Zodiac, Hydra falan hiçbir şey yapmıyoruz. Şöyle bir tıkladık bakalım. Taş sanatı kitabı. Bir daha soğutma iksiri. Tamam, sağlık olsun. Bundan da çıkmadı. Evet, suramıza geldik. Hemen bunu da bir deneyelim. Robin'in sandığı yağma. Tekte verdi be. Maşallah. Güzel. Bir daha deneyelim bakalım. Fasulye. Bir tane daha verir mi acaba aynı anda? Yok, Kar Draconis. Bir tane yüz ellilik açacağım. Çok var bunda marka çünkü. Güneş özeti güzel. Bereketli bu arada ya. Bu bizim Zodiac döndüğümüz hesaplarda da bayağı birikmiş aslında kuponlar. Bunları hiç değerlendirmedik biz. Açayım hemen şunları da. Evet, iki yüz altmış tane oldu. Deneyelim bakalım. Mavi ejderha fasulyesi. Taş sanatı kitabı son hakkımız artık. O da mavi ejderha fasulyesi. Maalesef çıkmadı bunda. Bir diğer hesabımıza geldik. Hemen bir deneyelim bakalım. Soğutma iksiri.
Soğutma iksiri, güneş özütü. Kapatalım onu, diğerine geçelim. Bir diğer hesabımızda deniyoruz. beş tane kor, on tane hız iksiri, cesaret pelerini. Bakalım bunu da çıkarabileceğiz mi? Bir diğer hesaba geldik. Cesaret pelerini, ay özütü, geçit bileti. Çok zor ya bu iş. Bu da son hesabımız olması lazım. Deneyelim bakalım. Yeşil fasulye, bekçi imzası, son sandık artık. Taş sanatı kitabı maalesef çıkmadı. Yarasa sandığından çıkardığımız ürünlere daha sonra bakarız. Şimdi pazarımızdaki bekçi sandığı satılmış. Şu parayı bir üstümüze alalım bakalım. Evet, üzerimize tam elli won aldım bu arada. Hesaplı bir şekilde ilerleyelim. elli won'un hepsini Titan kalkana harcayacağım. Bakalım bize ne kadar bir kazanç elde ettirecek. Şöyle bir beş won bozduracağım. Artı basma itemleri vesaire toplayacağım şimdi. Şöyle de bir müsait bir yere geçelim. Örümcek bacakları bir won abi. Şöyle bir beş tane alayım bakalım. Şimdilik beş paket aldım. Yetmezse devamını getiririz. Zaten artı beş ve artı altılar çok yoruyor. O yüzden buraları olabildiğince fazla almamız lazım. Maşallah bunlar da ne kadar pahalıymış. <laughs> Sargı bezi iyi para olmuş maşallah. Neyse olsun. Alalım abi bundan da bir dört paket falan alacağım bu arada. Şöyle bir paket daha aldık. dört paket oldu. Şöyle titan kalkanlarımızı da toplamaya başladım. Bunda bu arada dördüncü eklenen yirmi beş. Bunu belki biraz daha pahalıya satabiliriz dokuza bastığımız takdirde. Şunların hepsini bir alayım bakayım ben. on tane alacağım bu arada. Evet, şöyle on tane titan kalkan çektim bu arada. En önemli bize kutsama kağıdı da lazım. Bakın onu unutuyorduk. Dur lan, kutsama küresi neymiş? İnşallah kutsama kağıtları da ucuzdur da. Yani uygun. Çok da pahalı değil. Böyle bir dört beş paket toplayalım bakalım bundan da. Zaten çoğunlukla kutsama kağıdı harcayacağız. elli won da suyunu çekmeye başladı bu arada. Bir anda harcadık ya. Şuraya bak. Son olarak şunu da alalım. Bu işi burada bitirelim abi. Sağlam malzeme topladık bu arada ya. Elementer hesabımızda biliyorsunuz ejderha parşömeni vardı. Bu işi o hesapta yapmayı düşünüyorum. Hemen bir C'ye atalım. Bu arada elementer hesabımızdaki yangı kullanacağım. Daha sonrasında buraya ekleriz. Buradaki hesap karışmasın. Elementerdeki kar zarar oranını hesaplıyoruz biliyorsunuz bir yandan da. O hesabı karıştırmak istemem. Bu arada depomuzda da iki tane kutsama varmış. Şunu alalım bakalım. İlk bastığım artı dokuz Titan'a bu efsunları deneyeceğim abi. Bir de çark çevirmiştik. Çarktan gelen efsun nesneleri olacak. Şunları da bir alalım bakalım. Evet, üç tane efsun nesnesi, bir tane de efsun nesnesi artılı var. Bunları da değerlendireceğim. Şimdi aşağı yukarı bir iki yüz tane savaş kağıdı üreteyim hemen. Evet abi, savaş kağıtlarımızı ürettik. iki yüz tane savaş kağıdı ürettim. Hepsini artı dört yaptım. kırk tane gitti haliyle. Şimdi ufaktan artı basma işlerine başlayacağız. Parçalarımızı falan şöyle alalım. Şöyle düzgün bir şekilde ne bileyim artı yedi yaptığımızda falan karşınızda olurum inşallah. Biz bir ufaktan başlayalım. Abi şöyle bir parti beşliği yedi yaptık. Diğerlerini şimdilik beşte bıraktık. Onlara sonra devam edeceğim. İlk önce şu beşliden bir devam edelim diyoruz. Şöyle gelin hep beraber sekize basmayı deneyelim bakalım. Kaç tanesi geçecek. Şöyle tıkladık. İlki geçti, güzel. İkinci de geçti. Çok iyi. Üçüncü yandı. Oğlum ne güzel geçti lan. Dördüncü de yandı. Haydi bakalım beş. Beşinci de geçti. Güzel. Şunları ben bir tekrar yedi yapayım bir saniye. Geçti abi. Bu da geçti. sekiz. Olmadı. Sen ol. Bu da olmadı. Bir daha yedi deneyelim. Güzel geçti. Hemen bir sekiz deneyeceğim şunu. Yok. Bunlara parça mı atsak acaba yoksa hemen bir demirci mi ayarlayayım ya? Ne diyorsunuz? Evet abi, hazır üç tane sekiz oldu. Parça atmaya karar verdik bunlara. Şöyle bir deniyoruz bakalım. Haydi bismillah.
İlki yandı. Sen geç ulan. Bu da yandı. Ha bu da yandı. Yanınca da güzel yanıyor maşallah. Tekrar sekiz deneyelim bakalım. Belki biri başarılı geçerse direkt dokuza tekrar denerim. Yok o da olmadı. Evet abi tekrar şöyle beş kalkanımızı artı yedi yaptık. Gelin şöyle beraber sekize denelim. Deneyelim. Bu arada ilk sekiz olanı tekrar dokuza deneyeceğim. Parşöyle hemen arkasından vuracağım yani. Haydi bakalım şöyle bismillah dedik. İlki yandı. Bu da yandı. Üçüncü de yandı. dört de yandı ulan hadi biriniz geçin ya. Ana yedi oldu. sekiz oldu. dokuza yandı. Lan hep bu şekilde bastığım oluyordu da. Bir kez daha yedi yaptık abi hepsini. Chatten bir arkadaşımız bir tanesine kutsama kağıdı dene dedi sekize. Aralarda bir tanesine üçüncüye kutsama atacağım. Şöyle bir başlayalım bakalım baştan. İlki başarısız oldu. İkincisi geçti. Ah kutsamayla yandı. Hemen devam ediyoruz. Dördüncü de yandı. Beşinci, beşinci de yandı. Şu sekiz olmuşken hemen bir deniyorum. Bu da yandı. Bir daha sekiz oldu. dokuza geçmedi. Bir daha sekiz oldu. dokuza geçti. Güzel. Şöyle bir abi. Startı verdik. <laughs> Abi şöyle bir parti daha artı yedi yaptık. Şimdi bunları sekize deneyeceğiz. Haydi bakalım şöyle bismillah dedik. Baştan başlayalım. İlki yandı. İkinci yandı. Üçüncü yandı. Dört. Heh, biri geçti. İkisi geçti. Hemen bir dokuz deneyelim. İlki yandı. İkinci de yandı. Bir daha sekiz deneyeceğim ulan. Yok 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 yok. Hepsi artı altı. Şunları bir yedi yapayım tekrar. Abi bir ara demirci indirime girdiğinde yirmi beş tane almıştım bu arada. Şunları bir indirelim bakalım. yedi tane titan kalkanı sekize bastık. Bunları dokuza deneyeceğim demirciyle. Şöyle bir yedi tane demirci üretelim. Kutsama kağıdı vardır herhalde. Yok mu la? Ana yok. Dur kutsama kağıdı alayım. Evet abi yedi tane demircimizi oluşturduk. Şöyle tek tek basacağım ama artı basma itemi lazım. Sana ne? Kim lan bu? Ezik diyor la bir de. Onu kafayı yemiş. Hadi bakalım bismillah dedik abi. yedi tane denememiz var. Artı basma itemlerini de aldım. Şöyle ilkten başlayalım. Bastım. Geçti. Güzel. Hemen ikinciye yandı. Üçüncü yandı. dört geçti. Sen de geç ulan. Yok bu da yandı. Sonuncuyu da verirse tamam abi. Yandı. İki tane başarılı oldu. Aslında güzel ya. Güzel geçti. Güzel güzel. Hemen bir devam edelim bakalım. Bu arada bastığımız bir tane Titan'a Efsun deneyecektik. Onu da bir aradan çıkaralım bakalım şöyle. Önce bir üst Efsun'u değişelim. Elimde çok fazla Efsun yok. Olduğu kadarınca artık ne geliyor bakalım. Bismillah dedik. Attık bakalım. on blok falan çöp geldi. Bir daha atıyorum. Bu da çok çöp geldi. Tekrar denedim. on iki çevik altı güç falan filan. Şunu da atalım bakalım. Zaten bunda bir değişme ihtimalimiz var. yirmi şeytan on iki canlılık. Hangisinde kalayım? on iki çevik altı güçte kalalım madem ya şöyle. Tamam diyelim. Şu iki kutsamayı da atayım bakayım. Belki güzel bir şey yakalarız. Şöyle attık. Güzel bir şey gelmedi. Tekrar deniyorum. Birinci eklenen yüzde yirmi beş geldi. Yani olabilir. Bir yerde bir tane de dördüncü eklenen yirmi beş vardı. Ne yaptı? Onu dokuza bastık değil mi? Aynen. Devam ediyoruz basma işlerine. Abi bu iş bizi sıktı. Bir tane daha demirci oluşturdum. Bir tane de artı sekiz titan kalkan yapabildik. Şöyle bunu dokuza deneyeceğiz bakalım. İnşallah geçer. Atacağım pazara olduğu gibi satılsınlar gerisin geri. Şöyle bismillah dedik.
Geçti abi, güzel. Abi artı basma itemleri bitene kadar biraz daha deneyeyim dedim bu arada. Şöyle beş tanesini artı yedi yapabildim. Bir tanesine maalesef örümcek bacağımız yetmedi. Şöyle bir gelin beraber şunu sekize deneyelim. sekize geçeni direkt dokuza basacağım. İlki başarısız oldu. Bu da geçmedi. Bu da geçmedi. Maalesef bu da geçmedi. Ulan ne güzel yanıyor bu ya. Şu bir daha sekiz oldu. dokuz olur mu? Yok. Şöyle yedi olanları bir sekiz dokuz deneyeceğim bu arada. Tekrar bir denemeye başladık. sekiz olmadı. Maalesef hepsi gördüğünüz gibi artı dörde düştü. Şunu da artı dört yapalım. Bunları böylece pazara kuralım. dört tanesi artı dokuz oldu bu arada. üç tanesi neredeyse masraflarımızı karşılıyor. Bir tanesi de kazanç. Aşağı yukarı buradan yirmi won falan kazandık. Bereket versin diyelim. Daha da uğraşmayalım bunlarla ya. Çok da kendimizi yormaya gerek yok. Şunlar çok para değil zaten. Bunları yere atabiliriz. Sargı bezleri iyi para ediyor. Bunları aynı şekilde kuralım. Bunları da olduğu gibi gerisin geri pazara atacağım. Gerçi şöyle baktığımızda artı basma itemleri ve şu altı tane titan kalkan dahil olmak üzere bir de kutsama kağıtları var. yirmi won da bunlardan gelecek. Bizim aşağı yukarı buradan bir kırk wonluk bir kazancımız oldu ya. Bereket versin tekrardan. Evet, artı dokuza basmış olduğum titanları on yedi won'dan attım hızlı satılsın diye. Değişmelik titanları da şöyle iki won'dan attım pazara. Sargı bezleri değerli diye bunları da pazara eklemeyi unutmadık tabii ki. Hidra sandıklarımızın hepsi satılmış. Yangımızı da üzerimize çektim. Metin iki forumu kontrol ettiğimde bu akşam Kordemonis şarkı geliyor. Bununla beraber muhtemelen antikalar artık ucuzlamaya başlayacaktır. Benim de aklıma hemen tık tık hesaplarımızdaki birikmiş olan normal korları işlemek geldi. Bu hesabımızda da altı gün bir pazar kalmış. Hemen şu antikaları falan bir işleyelim. Bir an önce satmaya çalışalım bunları. Hazır fiyatlar bu kadar yüksekken. Şunları ben bir yandan açayım. Ben bunları hemen hızlı bir şekilde Ender'e getireceğim. Ender'e geldiğimizde her zamanki gibi birlikte işleyeceğiz. Bu arada artık bu tık tık hesaplarıyla çok fazla uğraşmak istemiyorum. Gerçekten çok vakit çalıyor. Şu günlük katılım ödülüne bir kez tıklar çıkarım muhtemelen. Daha da fazla yormaya gerek yok. Bir yandan E T P kasmayı da bıraktım. Sadece simya süresi uzatmak için arada yapmayı planlıyorum. Onun dışında E T P yapmayı tamamen bıraktım. Artık oyunu daha keyif alacak bir şekilde daha az iş yüküyle oynamaya devam edeceğim. Şimdi Ender'e kadar getirdim bunları. Ulan Yakut'tan hiç mi Ender olmamış? Allah Allah. Neyse sağlık olsun. Şöyle elmastan başlayalım bakalım. Güzel, tek de geçti. Yeşimi denedik. O da geçti. Safir de geçti. Şöyle bakalım. Bu da geçti abi. Aa, ne kadar bereketliydi maşallah maşallah. İnşallah diğerleri de böyle bereketli olursa takribi bir yüz yüz elli won falan çıkarırız diye düşünüyorum şu anda, bakalım. İkinci hesabımızdaki korları da Ender'e kadar getirdim. Şöyle başladık bakalım on x'ten. Bir tane geçti. Bereket versin. Grena'dan da bir tane aldık. Safir'den de bir tane aldık. Yeşim'den alamadık. Maalesef diğerlerinden de yokmuş. Üçüncü hesabımıza geldik. Şu elmastan başladık bakalım. Bunu vermedi. Şu aralarda bayağı bir boşluk var. Şuradan devam ettik. Grena'dan ulan bir tane bile vermedi ya. on x verdi mi? Onu. Neyse sağlık olsun. Bundan hiç alamadık. Kapatalım. Sanırım dördüncü hesaptayız. on x'ten başladık bakalım. Güzel, bunu verdi. Grena'yı da verdi. Safir'den de verdi ama diğerlerinden maalesef yok. Geldik sıradaki hesabımıza. on x'ten başladık yine abi. Bunu vermedi. Safir'i de vermedi. Yeşim yok. Şöyle elmastan devam ediyorum.
Güzel bir tane aldık. Daha hiç yakut alamadık bu arada. Bakalım bu hesapta mı nasibimizmiş dedik. Güzel bir tane verdi. Bu hesabımız bayağı iyi geçti bu arada. Neredeyse hepsinden bir denememiz var. Yine on x'ten başlıyorum bakalım. Bundan bir tane bile alamadık. Grena'dan yok, Grenada vermedi. Lan şanssızlık var ama doğru bakalım. Safir'den aldık. Güzel. Elmas'tan devam ettik. Bunu alamadık. Yakut'u verirse diyecektim ki vermedi maalesef. Sağlık olsun artık, ne diyelim. Geçelim diğerine. Bu hesabımızda da Yakut hariç diğerlerinde denemelerimiz var. Güzel. Elmas geçti. Yeşimi alamadık. Grena. Grena'dan bir tane aldık. Bu arada Safir'de de denememiz yokmuş. Yanlış söyledik. on x'ten devam ettik. Onu da vermedi. Bu kez Yakut'tan başlayacağım abi. Bu Yakut'ta bir iş var. Maalesef doğru dürüst Yakut alamadık. Şöyle Bismillah dedik. Yandı. Sağlık olsun. Elması verdi çok şükür. Yeşim'den alamadık. Grena'dan bir tane aldık. İyi, on x'ten de bir tane verdi. Güzel. Sıradaki hesaptan devam ediyoruz. on x'ten başladım. Yakut'tan devam ediyorum. Yandı abi. Ulan çok yakıyor ya. Vallahi. Bu ne la? Ana. Acaba arada bir karakter falan mı atsak? Ne oluyor la? Abi farklı bir şekilde ilerlemeye karar verdim. Direkt tek tek böyle işlenmişten yontulmuşa, yontulmuştan Ender'e, Ender'den de ulan yok ki iki tane Ender deneyeyim. Neyse Yeşim'den deneyelim. İşlenmemişten yontulmuşa, yontulmuştan Ender'e, Ender'den yine Ender'e. Yok aga bu da işe yaramadı ya maalesef. Şu geriye kalanları da bir deneyelim bakalım. Bir tane on x verdi. Allah razı olsun, ne diyeyim. Yavaş yavaş sona doğru gidiyoruz. Diğer hesabımıza geldik şöyle. Elması aldık. Yakut'u da aldık. Yeşimi vermedi, sağlık olsun. Safir'i de vermedi. Grena'yı verdi. on x'i de verdi. Güzel. Bu hesapta güzel enderler çıktı ama bakalım sonucu ne olacak? Güzel elması verdi. Yakut. İyi lan, Yakut'u da verdi. Yeşim'den alamadık. Safir'den aldık. Şöyle on x'i de deneyelim. Güzel güzel, iyi ya. En azından elmasla Yakut'u aldık. Evet, geriye son iki hesabımız kaldı. Şunu denedik. on x'ten bir tane aldık. Safir'den alamadık. Yeşim'den alamadık. Elmas'tan bir tane verdi. Güzel, Yakut'tan da aldık. Bu arada merak edenler olacaktır. Aşağı yukarı yirmi günlük falan birikimimizi açıyoruz. Şimdi sonucu sizlerle paylaşacağım artık. Bu da son hesabımız. Güzel elmastan aldık. Yakut'u da tekte verdi. Yeşim güzel. Bir tane de yeşim aldık. Grena'dan devam ediyoruz. Bundan alamadık. on x'e de yokmuş denememiz. Evet, gelelim toplam hasılat işine. sekiz tane elmasımız var. Güzel elması iyi atmış. beş tane yakut. iki tane yeşim. Ana Allah'tan yakutları veya elması iki tane atmamış ya, güzel. beş tane safirimiz var. beş tane Grena'mız var. Şöyle yedi tane de on x'imiz var. Allah bereket versin. Zaman kaybetmeden hemen bir C'ye atalım. Şunları pazara kuralım. Pazarımızda yirmi altı wonluk gibi bir satış olmuş. Üzerimizde de bayağı bir yank var. Şunu bir won'a çevirelim. Ulan iki M daha olsa bir won daha yapacaktık da neyse. Abi simyaların hepsi birinci sayfaya tam olarak sığdı. Titanlar da artık ne zaman satılır bilmiyorum da duruyorlar öyle. E, fiyatları da size göstereyim hemen hızlı bir şekilde. Bu arada toplam bir hesap yaptım. yetmiş iki buçuk won gibi bir para gelecek buradan. Yani yirmi günlük uğraşın sonucu yetmiş iki buçuk won gibi bir para abi. Sanırım bu son tık tık farmımın hasılatıydı. Artık tık tık işini tamamen bırakıyorum. Arkadaşlarımızla birlikte lonca boss'una giriyoruz. Şöyle bir içeri girelim bakalım. İlk kez deneyeceğiz bu arada. Bakalım yapabiliyor muyuz? Haydi savaşa diyor. Girersen portal kapanır, girmek istiyor musun? Tamam, girmek istiyorum abi. E, başladı. Çarlar dışarıda.
Ha, çarları da sokacağım şimdi öyle mi? Çarları falan soktum abi. on yedi karakter açık olduğu için şu anda biraz fazla kasıyor ama ninjamız vurmaya devam ediyor çok şükür. Abi şu Metin ikinin şu zihniyetini anlayamıyorum. Yani bu kadar slot yerine daha güçlü slot koy. Daha az olsun. Buradan içeri mi gireceğiz?
Çarlar nerede?
Çarlar arkada, yürüteceğim. Kanka fazla hasar yiyor mu o boss şu an, ölüyor mu?
Varımı yoğumu verdim nane işte.
Dur. Çarları sokuyorum da.
Ben.
Buraya beceri blok gerekiyor muydu acaba? Ayağa kalkamıyoruz da.
Oğlum size ne oluyor?
Buraya biraz beceri blok lazım gibi. Ben şu an vurup vurmadığımı da görmüyorum ha. <laughs> yirmi iki K yiyor. E baya baya yapıyoruz abi. İsa'nın yüzükler yerde sürünüyor. <laughs> Oğlum ben niye savunma markası basmadım ya? Nerede benim markalar lan? otuz bin lonca eksi sen. otuz bin bir şey değil gerçi ya. yüz elli onur madalyası. Evet abi, lonca boss'unu da kesmedik demeyiz. Bunu da arkadaşlarla birlikte toplanıp yaptık. Hepsinin eline koluna sağlık. Bu videomuz da şimdilik buraya kadar olsun. Bir sonraki bölümde artık farklı içeriklerle karşınızda olacağım. Gelişim serimiz aynı şekilde devam edecek. Bunun yanı sıra farklı farklı içerikler de yapmayı düşünüyorum. O halde şimdilik sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.